Ya işte merdiven asansör istemiyor. O ne kız? O ne?
Yengeciğim kameraya çıkıyorsun.
Ay Allah'ım yarabbim.
Evet. YouTuber olacaksın.
He?
YouTube'da fenomen
YouTuber olacağım.
YouTube kanalı var.
olacaksın.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk yenge. Nasılsın?
Allah'ım yarabbim telefonumda.
YouTube'da fenomen olacaksın.
Ha, fena.
Şunları şuraya bırakayım. Dayımın hiç girilmeyen misafir odası mı burası?
He?
Dayım bize ev turu yaptırır inşallah.
Anne.
İyi. İçeride.
Şunu bir kendimi çekeyim kız.
Al şunu.
<laughs>
Meşhur olacak ne?
Anne.
Ne o?
Meşhur olacağız.
Ne bileyim.
Bak anne söyleme.
Var eve uzun boylu geliyor ya.
Kim o?
Baba.
Ne haber güzelim?
Oo dayı süper.
Artık seni görüyorum inci beyazda.
Öpeyim yeter Allah Allah.
Evet. O ne hacı?
Dayıcım kameraya çıkıyorsun. YouTube'a çıkacaksın.
YouTube, YouTuber olacaksın
O ne hacı?
İstemezsen emoji koyarım.
dayı. YouTube'a çıkacaksın.
O dediğin ne?
Aha geldiler.
Emoji dediğin.
Dur bir dakika
Kim geldi?
Yüzüm görünsün istemiyorsan. Ay babam geldi.
Bunlar taksi, taksi taksit mi geliyorlar?
Selamünaleyküm.
Ne haber?
Yeniden selam arkadaşlar. Şimdi dayımın ev turunu yapalım. Bu ev çok büyük, iki katlı, çok güzel bir ev. Böyle bir sürü odası var. Dayımın en çok oturduğu yer, en son göstereceğim size orayı.
Influencer.
Böyle bir <laughs> sürü odası.
Influencer.
Influencer.
Hele ne kadar teyzem.
Kendi suyunu da mı getirdin?
Burası yine böyle bir oda. Sanırım misafir odası gibi duruyor. Yani koltukların üstü örtüldüğüne göre galiba misafir odası gibi. Sonra
Sade yoldum yoldum içine attım hayır.
burası böyle koridor. Burası bir yatak odası. Dayımın bir C D'leri var. Burası böyle yatak odası. Şu odayı en son göstereceğim.
Allah Allah. İlla ölüyor mu okunur?
Böyle bir gümüşlük.
İyi de ay kişi için ben okumuyorum.
Diriye de okunur.
Cümle ümmeti Muhammed Allah herkese
<laughs> Kırmızı çoraplarımla. Kırmızı çoraplarımla ben.
Ya sabahleyin soğanlı yumurta yaptım, topladım.
Burası mutfak.
Diyorum ya arabayı binerken bunları yoldum
Burası böyle mutfak.
Üst katı gösterdin mi?
bahçeden. Seyfi hadi hadi bekliyordu.
Yenge bir tane mutfak vardı değil mi? Yok, üst kata daha çıkmadım.
Yukarıda da var. Küçücük bir Amerikan küçücük bir mutfak.
Böyle küçük bir mutfak varmış. Koca evde küçük mutfak.
Bunlar benim bahçenin
Balkon.
Bak karşıdan arabalar geçiyor. <laughs>
Manzarası çok çok güzel.
bakayım birebir birledim.
Aşağı manzarası var ama çok yüksek.
Dört Levent ev bak. Dördüncü Levent evleri.
Bunlar, bunlar ne biliyor musun?
O büyük binalar.
Buralar. Buralar dördüncü Levent evleriymiş.
Şeyim, çiçekleri. Bu bunlar mor olsun. Bu Emine'nin verdiği.
Şimdi üst kata çıkıyoruz.
Evet.
Evet. Ben buraya ilk geldiğimde İrem bebekti. Şimdi dokuz yaşında. Heh. Burada da bir mutfak varmış ama küçük bir mutfak.
Şimdi mutfak arkadaşlar. Burası da babaannemin ilk ilk gün kaldıkları oda.
İlk gelip kaldıkları odaymış.
Burası da dış. Hayır. Onu alma bence gel. Hayır, izin verdim ben.
Burada mutfak var. Dayım bu kolileri ne yapıyor hiç bilmiyorum.
Dayımıza söyleyin.
Çok ses yapmayın. Burada oyuncaklar varmış.
Dayımıza söyleyin öyle alın.
Burada terlik var.
Kaymış ya.
Hatta şöyle bir tane ayağıma.
Kaydırıyor değil mi?
Ben bu burayı çekiyorum.
Tamam öyle güzelim öyle.
Dayı bir tane giyeyim mi? Ne bunlar? Ev terliği mi?
Alamıyorum.
Dışarı terliği mi?
Mehmet İkbal oynayacak mı?
O, onu nereden gördünüz lan?
Cevap vermedi. Giymeyelim.
Oynayacak mı?
Burası büyük teras. Burası böyle kocaman. Daha var. Devamı var. Burayı dayım komple kapattırdı.
YouTube'a çıkıyor ha dayı.
<laughs>
YouTuber olacaksın dayı.
Ben mi?
Evet.
Ben bir şey istemiyorum.
Ben bir şey istemiyorum. Burayı böyle dayım komple kapattırdı.
Ben bir şey istemiyorum. İfşa etti şu an evi.
Kocaman.
Eyvah. Bu ifşa etti. Ya, yandık.
Daha devamı bu kadar. Ama bayağı bir büyük terası var. Yani kapattırınca daha güzel olmuş.
Oha, uçurum gibi yer.
Manzarasına bakalım. Düşmezsek.
Gece konuyu düştü.
Manzarasına hemen bir bakalım. Manzarası çok güzel. Çok yüksek.
Onlar şahıslar
Şöyle göstereyim. Manzarası harika yani. Manzarasını çok seviyorum. Tam burada otur kahve iç. Öyle güzel bir manzarası var.
Ya bak Amerika'da da Amerika Amerika'da da abi adamlar adamlar bir New York City gibi böyle bir metropolü var.
Ya onun haricinde oraya ev yapmıyorlar. Anladım. Ara sıkışıklarda böyle ev yok. Zaten bak New York'a, Amerika'ya git. Bir caddeleri var kocaman. Şey caddesi değil yani.
Aşko.
Şey caddesi değil yani, bildiğimiz şehrin caddesi o.
Aşko. O camı açtım da kapatamadım. Kapatır mısın?
Tamam kapatırız. Şehrin caddeleri öyle.
Çocuklar düşmesin, dikkat et.
Adamlar ne yapıyor? Gidiyorlar üç beş kilometre ileriye.
Ev turu yaptık, bitti.
Bitmiş. Böyle bir villa tarzı var ya bizim genişlikte gibi.
Ya orada genel
Onlar böyle sıra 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 sıra.
Baksana neler bulduk.
orada orada genelde evler şey
Arkadaşlar şaban kazanı.
Böyle önü bahçeli.
Şu en büyüğünü ben buldum.
Evet. Şimdi en son C D'lerin odasına gidelim. C D'lerin odası diyorum çünkü gerçekten bir sürü C D'ler var. Dayım film izlemeyi çok sever. Şarkı dinlemeyi çok sever.
Gel gel. Şunu oynamayı çok sever.
İşte buralar tuvalet, banyo falan.
Bunu oynamayı çok
Burası da dayımın C D odası ama tabii ki bu kadar değil. Ee, daha bazanın altında da var diye biliyorum.
Bayağı var. Anne böyle plaklar var. Bana gösterdi dayım. Burada da bir sürü okuma kitabı var. Anne İrem'e alıp alıp okutursun.
Burada da kitaplar varmış.
Okuma kitapları. Anne gel sen plakları göstereyim. Böyle böyle plaklar var gel.
Plaklar nerede?
Gel göstereyim. Fenerbahçeli tabii.
Açma kızım dolabını, yazık.
Hayır biliyorum. Dayım bana göstermişti.
Hmm, burada da plaklar varmış. Ne yazıyor? Ayşe Mine.
Bir sürü plak var. Sen bir tanıyor musun?
Evet.
Bir sürü plak var. Neyse yukarı çıkıyorum.
Bu kadar. Şimdi ben videoyu kapatıp bizimkilere bir bakayım neler yapıyormuş. Arkadaşlar kocaman ev ama müziğin sesi o kadar fazla ki yani konuşma yapmak için oda arıyorum resmen. Dayım müzik dinlemeyi çok sever. Mutfağa mı geçsem acaba şöyle? Şöyle olabilir. Şimdi biz burada ne yapacağız? Ee, biz burada arkadaşlar kayınvalidemi buraya bırakıp gideceğiz. Onun katarak ameliyatı var. Biz onu burada bırakacağız. Daha sonra daha sonra eve geçeceğiz. Ee, büyük bir ihtimal salı günü falan dedi, e, eve gelirim dedi. Bakalım ameliyat nasıl gidecek, nasıl bitecek. Acayip derecede müzik sesi geliyor. İnşallah buralarda telif yemem. Telif yersem çok kötü. Ee, şimdi birazdan buraya bu dayımla olan, dayımın ek-, çekmiş olduğu eski bizim eve geldiği videoları atacağım. Birazdan onları izleyeceksiniz. Orası benim gözümü açtım. iki yaşında annem babam ayrıldı. iki yaşında anneannemin dedemin yanına geldim. İlk geldiğim, büyüdüğüm, on sekiz yaşına kadar geldiğim evim, evimizde. Birazdan onu ekleyeceğim. Onu izlersiniz. Daha sonra tekrardan görüşürüz.
Yok, çekiyor.
Baktın nereye gene sofrayı kaldırma.
Ana adam tuşlu telefon kullanıyormuş.
Aman tanrım, anne sus. Kamerayı çekiyor.
Anne çok çirkinsin.
Otur şu
Elini telefonla çekme. Ya şu külüstürü. Şu külüstürümü çekiyor. Gözünü seveyim.
Külüstür.
Anne o zaman çok çirkin.
Ulan külüstür bile beğenmiyor.
Şu, şu meleklerin aşağı
Ya o veletlerle benim işim yok.
İnce bak orada var ya karınca bile yok.
Biz dayımızı çekiyoruz.
Örümcek bırak karınca bile yok.
Kuşlarını, kuşlarını çekiyoruz.
ama bizim emektarlığımız
Nasıl karınca yok ya? Bir sürü örümcek vardır oralarda ya.
<laughs> Ama bu bu görmüyordu.
Görüyordu.
Bak bak.
Dayımın kuşlarını.
diyorum.
Kale yanlış şu tarafta.
Evet orası.
Yanlış tarafa poz veriyorsun. Hadi şu tarafa doğru geçin şöyle.
Saçlarımı falan görüyor musun?
Aa şu
Süslüyüm.
Bak tam kaleyi aldık ne güzel.
Şaziye'nin evi Şaziye'nin.
Oo çok güzel. Ama yüzün çok çirkin.
Hı?
Kalede en üstte.
Gördün mü?
Ama çok zayıf.
Kale de çıkıyor, ikiniz de çıkıyorsunuz.
Çocukla aynılar.
Bay bay et.
Hayır zayıf şu an kilo almış.
Bay bay. Çocuğum ya.
Bay bay.
Herhalde olacak o kadar. Evet arkadaşlar, arkada görmüş olduğunuz o kocaman kale Nevşehir'in meşhur kalesi. Her yaz bizim oraya büyük otobüslerle turistler gelirdi. Japon, Çin, Amerikalı, yani ne, ne ararsan var, Arap. Hep ziyarete gelirlerdi. Hatta zamanında Çinli bir aileyle benim fotoğrafım vardı. Resmimi çekip bana tekrardan göndermişlerdi. Biz bu kaleye o kadar yakındık. Özellikle Ramazan'da o kaleden top atılırdı. Ben hep dama çıkıp oradan topu izlerdim. Öyle çok güzel günlerdi. Bu arada geçen Ramazan dedemi kaybetmiştim. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Çocuklara bir bakalım mı?
Anne.
Efendim anne?
Şimdi yanımda Ya geldim geldim.
Ne yapıyorsunuz burada?
Hadi oyuncak alabilir miyim?
Bu oyuncaklar ne böyle?
Gelme Metin.
Dağıtmayın fazla, tamam mı?
Anne dağıtmıyorum zaten. Hepsi, hepsini bir araya alıyorum. Artık bunlar...
Evet.
Metin alma onları.
Manzarası çok güzel demiştim.
Ama
Bizimkiler ekmek almaya gitmiş. Haberim yoktu. Dayımın bilgisayarından video izliyorduk.
Ama Metin.
Efendim. Atletin içine koy. O açık.
Satabilir miyiz? O maçı falan.
Fısır fısır konuşmayalım dayıcım.
Hı? O maçı falan satabilir miyiz?
Tekrar video izliyor.
Reklamımız oluyor mu?
Ha, babam beli ağrıyor.
Olur mu?
Aman baba.
Hocam takdiri bir o maçı falan satabilir miyiz? Ha? Reklamını yapıyor ya. O maçı falan yapıyor. Onlar da satabilir
Dayı nasılsın dayı?
İyiyim sen.
Ben de iyiyim. Gözlerin iyi.
Evet.
Dayı gerçekten net görebiliyor musun?
Görüyorum. Görüyorum. Artık net görüyorum seni.
Ya bak küçük yazıları bile okuyor.
Arkadaşlar dayım da katarak ameliyatı oldu. İkisinden oldun değil mi dayı?
İkisinden de oldu.
İkinci ameliyatından sonra düzeldin ama değil mi?
O sağ, sağ göz zaten görmüyor da sol göz maşallah.
Ama arabaya sürsen gidebilirsin.
Aynen.
Yengemin ellerine sağlık. Sağ olsun. En sevdiğim yemeği yapmış. Kuru fasulye. Ve tabii ki şaka yapıyorum. Ben kuru fasulye sevmem. Ama yerim yani. Tercih etmem sadece. Ee, kuru fasulye, mercimek çorbası, pirinç pilavı hazırladık. Hep birlikte yedik. Daha sonra ben çocuklara yedirirken yengem bir anda hop bulaşıkları toparlayıverdi. Genelde hep ben toplardım. Severim bilirsiniz.
Bu adamı o yüzden hatırlattım Seyit'i kaçta çıkacaksınız diye. Adım beni kovuyor oldu.
Çeksin boş ver. Hep gençler yapıyor onu.
Yavaş.
Aynen öyle. Para kazanırsam ileride görürsün gününü. Görürsün.
Babaanne sen neden gelmiyorsun?
Ne kadar salak bir torunum var benim.
Sen de gel.
Salaklığı nasıl ölüyor ya?
İnci Meğerse öyle mi gidiyorsun öyle?
Ya sen de gel. Ne?
Hadi.
El öpmeden.
Öyle mi gidiyorsun hiç? Allah'a ısmarladık güle güle demeden.
Görüşürüz.
El
Öp öp
Hadi görüşürüz.
öp el.
öp öp.
Görüşürüz o zaman.
<laughs>
Bay bay.
Hadi görüşürüz o zaman.
Ay görmedim.
Kocama iyi bakın.
Kocana iyi bakacağım.
Görüşürüz madem öyle.
Ana seni öpmedim ya.
Kocama iyi bakın.
Anam elini vermiyor.
Kocanın yemeğini vererek.
Kocama iyi bakın.
Tamam.
Suyunu da veririz.
Kocana iyi bakın.
<laughs> Tabii.
Ondan şikayet alırsam hepinizi oyarım.
Hadi görüşürüz. Ver. Çıkışta hava rüzgarlıydı ama benim küçük kızı durduramadık. Park görünce ağladı, tutturdu. Parka gidelim, parka gidelim diye. Biraz onları eğlendirmek için parkta biraz vakit geçirdik. Ay. Ve evdeyiz arkadaşlar. Şu anda saat yedi buçuğa geliyor. Ee, karnımız bayağı bir tok. Gelir gelmez çocukları yıkadım. Yani kızları yıkadım. Ee, oğlumu akşam yıkayacağım. Uyurken rahat uyusun diye. Şimdi Ee, sepette iki makine çamaşır var. Kirli. Bir makine selede var. Yıkanmış, katlanacak. Burada da biraz çamaşır var. Üç makine çamaşırım var. Allah bereket versin. Şimdi çamaşır, yeni çamaşırlar katlayıp getireceğim. Ondan öncesi çocukların dolabını bir toparlayayım dedim. Biz bir yere giderken bu dolaplar niye böyle hoppala kalkıyor ben anlamıyorum. Bu arada Rusya'dan gelen soğuk hava dalgası çok sert gelmiş. Gerçekten çok soğuktu her yer. Çok rüzgar esiyordu. Hele Ali Beyköy. Uf. Tepede olduğu için bayağı bir rüzgar vardı. Gerçi Tekirdağ da yani farksız değil bundan ama yine de o İstanbul daha rüzgarlıydı. Kız ne zaman yaz gelecek acaba? Vallahi yaz gelsin. Ondan sonra tekrar kış gelsin. Kıştan sonra yavaş yavaş evimize geçme hazırlıkları yapacağız İnşallah. Nerede kalmıştık? En son bulaşık topluyorduk. Evi şöyle bir toparladık. Yani evi toparlamadık aslında. Büyük kızımla birlikte komple akşam temizliği yaptık diyebilirim. Ben aslında öyle bir niyetim hiçbir şekilde yoktu. Zaten temizlik yapacağım. Efendim?
Burada mıydı?
He, kapanış yapıyorum. Ben aslında aslında ben yarın temizlik yapacaktım. Temizliğimi aşağıyı temizleyecektim. Aşağı katı temizleyecektim. Sonra yukarıyı temizlerim, burayı temizlerim diye düşünüyordum. Ama sağ olsun işte büyük kızım kendisi. Gelsene buraya.
Tamam, geleyim.
Ben çamaşırlarla ilgilenirken, en son çamaşırlarla ilgileniyordum zaten. Çamaşırlarla ilgilenirken bir baktım örtüleri falan düzeltiyor. İçeriye geçmiş örtü falan düzeltiyor. Gel biraz daha. Örtüleri falan düzeltiyor. Kendi kendine bir baktım anne çektireyim falan dedi. Dedim tamam çektir hadi dedim. Bana da iyi geldi en azından.
Yani akşam temizliği yaptık beraber.
Anne, şu an alışalım, şu an keyfini çıkartalım.
Heh.
Çünkü diğer eve geçince böyle falan yapamayacağız. Çünkü saat kaç oldu? Bu saatte biz şimdi e, o evde açarsak zaten baştan gidebiliriz.
Doğru, doğru arkadaşlar. Apartman kurallarını öğrenmemiz lazım şimdi. Arkadaşlar e, akşam temizliğini yaptık. Daha oğlumu uyutmadım yani. Namazları falan bitirdim. Dedim kapanışımı yapayım, videoyu kapatayım. Bu videoyu editlerim. Editleyebilirsem. iki üç güne zaten bu video yetişir. O zaman beni izlediğin...
Anne, bir şey diyeyim mi?
Hı. Hı.
Babaannem senin için kap buluyordu bugün.
Kap mı?
Hani, hani yeni ev için böyle saklama kapları alıyordu.
Hı hı. Bana mı?
Evet sana. Gittim içeri. E, babaanneme gitmiştik ya Meral yengeyle falan.
Hı hı.
Gittim. Babaannemin yanında duruyorum.
Dedikodu var arkadaşlar.
<laughs> Babaannemin yanındayım.
<laughs> Ee?
Ee, böyle e, şey kasiyerler falan. Kutunun içinde böyle kaplar olur ya.
Ha.
Onlar nerede, yok mu diyor. Yok dedi. E, kalmadı dedi.
Nasıl kap?
Hani bizim bu BİM'de de var ya böyle kaplar. Saklama kap.
Plastik.
Evet böyle büyük.
Ha, peynir zeytin koymak için.
Evet böyle büyük saklama kapları arıyordu.
Evet.
Ya babaanne burada da var ya dedim. Ama onlar da iki üç taneydi. Babaannem baktı. O üçlü falan filan dedi. Sonra bakarız bakarız. Alacağım zaten e, annene saklama kapları falan dedi. Ondan sonra öyle de kapattı yani.
Bizim ev için mi alacak?
Hani bizim ev için yeni. Annen için alacağım yeni ev için dedi.
Canım kayınvalidem, buradan izliyorsan seni çok çok öpüyorum. Gerçi ben açmasam nerede izleyeceğim de. <laughs>
<laughs> Kanalı e, atmasan zaten izleyemez.
Yok açmazsam dedim.
Neyi?
Bana diyor ya hadi bir aç da izleyeyim videonu diyor ya.
Ha.
Neyse kapanışımızı yapalım. O zaman hadi gel sen yap kapanışı.
Nasıl bir şey ya?
Tamam sen yap.
<laughs> Ama nasıl?
İşte annemi izle, izlediğiniz için teşekkür ederim.
He tamam.
Bir sonraki videoda görüşürüz falan.
Ne diyeyim arkadaşlar dersem çok kötü.
Değil mi? Arkadaşlar değil mi? Ablalarım de.
Evet ablalarım, annemin kanalına abone olmayı unutmayın. Like atın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Annemin yeni videolarından haberdar olabilirsiniz.
Geleceğin YouTuber'ı.
O zaman <laughs>
<laughs> Devam.
o zaman videodaki videoda görüşürüz.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. <laughs>